Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda karşınızdayız. Kanalımı yeni kurdum. Birkaç video attım. Şimdi bir video daha atacağım. Ama bu seferkini telefondan çekeceğiz. Arkadaşım var yanımda, Berkay. O tutuyor kamerayı. Hadi maçımıza başlayalım. İlk önce takımımı göstermek istiyorum size. Çok iyi bir takımım yok. Ama yine de idare eder yani. Yani. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Ve işte maçımıza geçelim. Yenilirse çok büyük bir troll olacak. Onu söyleyeyim size. <laughs> İşte adamın takımını görüyorsunuz. Belki göremiyorsunuzdur ama. İki uzmanla bir şey. Şimdi daha yakına göreceksiniz.
Son zamanlarda takım pek çok farklı taktik denedi.
Ve maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Top bizden başlıyor. Bu iyi bir şans. Bu şansımız iyi olacak. Değerlendirmemiz lazım. Hayır. Lanet. Arkadaşlar bug yapmamı ister misiniz?
Atıştan önce topu temizliyor. Messi.
Hayır. Hayır.
Sahadaki davranışlar da yetenek kadar Bu defans övgüyü hak ediyor.
Lanet. Lanet olsun adamım.
İyi bir savunma örneği verdiler.
Alacağız alacağız hadi. Siz kimsiniz oğlum? Hayır. Hayır pike. Allah belanı versin.
Kalecisi topu yakaladı. Daha hızlı davranmalıydı.
Şimdi atağa kalkıyoruz. Teresinin ondan gelen suyun sopunu.
Kaleci nefis kurtardı.
Ah!
Evet arkadaşlar.
Lev Yashin'den sonra bu ödüle layık
Şimdi Berkay spikerlik yapacak.
Evet.
Hayır hayır.
Tüm gücüyle vuruyor.
Tamam yapma. Güzel kurtardı ha kaleci.
Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor.
Yavşak.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olursanız seviniriz. Ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni kurduk kanalımızı. Sizin için farklı oyunlar, farklı, farklı videolar hepsini yapacağız. Allah belanı versin Lewandowski.
Reklam yok.
Oyuna rakip takımın kale vuruşuyla devam edilecek.
Arkadaşlar <clears throat> bilgisayarım biraz kötü. RAM taktıracağım biraz daha. Çok kötü yani. Ya bu açık olmasına bile inanamıyorum.
Kendisini gösteren bir arkadaşı var.
Yani Gigabyte RAM'i taktırınca daha iyi, güzel ve daha iyi olacak.
Evet. Oyun Akıcı bir hal alıyor. Onlara şans vermemeliyiz.
Oğlum biz 6 dakikayı mı ayarladık lan maçı acaba?
Bu alanda koşan futbolcu
Harbi 6 dakikayı mı ayarladık? Zaman geçiyor.
rakip taç atışı için doğru noktayı arıyor.
<laughs> Nereye atıyorsun?
Çekmeliyiz.
Hadi hadi hadi. Teri gelmesin. Messi! Gömçür! Allah belanı versin.
Evet arkadaşlar, bu takımımızdaki adamları bulmamız için biraz arkadaşımız çok uğraşmıştır ama sonunda bu adamlar uğraşmıştır.
Ha.
Yani hedefine.
Evet. Yani ben bir yıl oynamadım. Ondan sonra Facebook'ta paylaştığım bir video ile şifremi hatırladım. Unutmuştum şifremi. Ondan sonra da YouTube kanalı açmaya karar verdik arkadaşımla. Ve işte karşınızdayız.
Mükemmel bir ara pası. Hedef çok doğru alındı.
Allah belanı. Bok gibi oynuyor olabilirim. Evet, biraz acemiyim. Love.
Doğru paslar vermek oyuncu olamaz.
Kes lan. Noob. Sen şimdi göreceğim.
Yaratıcı.
Ananın.
Kimse böyle bir pas beklemiyordu.
Geri gitme, geri gitme.
Messi. Güzel savunma.
Bu arada arkadaşımızı da gösterelim arkadaşlar.
Sen şu.
Ah, geniş açıdan aldı.
<laughs> Hayır. Messi. Messi.
Bu kadar doğru mu gidiyor acaba?
Siktir lan. O kadar ibne değilim ben.
Yüzsüz herif.
Siktir lan ya. <laughs> Kes lan videoda öyle şeyler deme.
Taraftarlar o evet.
Mol. Niye gitmedin gerizekalı?
Tam biliyor musun adamı?
Karşıdakine söylüyor değil mi lan? Gerizekalı.
Yani.
Senin işin belli olmaz oğlum, sen otur.
Oyundaki tıkanıklığı
Hadi. Hadi. Peki durduramadı. Amına kodumun malı.
artıyor. Bir sonraki fırsattan
Hala hala ya.
Hala hala.
Arkadaşlar bu durumda telefonla çektiğimiz için biraz ekran kımıldatıyoruz. Özür dileriz. Kusura bakmayın.
Daha acemiyiz çünkü.
Daha yeni çekmeye başladık.
Mikrofon.
Yani üzgünüz bu durumda.
Bilgisayarda program var ama bilgisayar çok kastırıyor.
sadece maç izlemeyi değil, daha fazlasını vaat etmeli.
Bandicam'ın ücretli olduğu için bilgisayara ücretsiz indirdik, yani demosunu.
Kazandırmanın zamanı gelmedi mi sizce?
Arkadaşlar bildiğiniz bir render programı varsa önerebilirsiniz.
Yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Aboneniz de.
Atılacak bir gol maçın seyrini değiştirebilecek kadar değerli.
Ne yapalım o kadar değil mi?
Bu gol bizi galibiyete taşıyabilir.
Şimdi Van Persie. Messi'ye pasını verecek. Messi başladı. Lewandowski. Bilmediğim bir oyuncu unuttum. <laughs> Heyecanla söylemiyorum. Ve korner.
Kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil.
Şöyle.
Rakip savunma ceza sahası içinde baskı kurmaya tam zamanı.
Ve gol değil arkadaşlar. Arkadaşımız kornerleri çok sert kullanıyor.
Çoğunlukla bug yaparım. <laughs> Şaka.
Şey bu durumda yorumlara golü oynuyorsanız adınızı yazabilirsiniz.
Sizinle maç
Arkadaşlara ekleyip ve sizinle maç yapmak için zevk alırız.
maç. Tövbe tövbe. Sizinle maç yaparsak zevk alırız ve sizi iyi tanımış oluruz.
Ya gel gel. Edison Pele. Edison Pele ve gol mü? Gol Burger.
Gol! Burger!
Evet arkadaşlar, arkadaşımızın golünü görüyorsunuz. Edison Pele ile aşırtmayı taktık kaleciye.
Kalecinin kurtarmasına imkan yoktu arkadaşlar. Pele'nin çünkü leveli biraz çok fazla yani.
Pele'ye artı 6 bastık ve yani nasıl diyeyim size?
Hoppa! Çok ender gitti. <laughs> Çok ender gitti fazlasıyla.
Ve Pele'nin yani normal seviyesi 9.
Messi! Bu pasla rakip
İsterseniz sıfırdan bir çar açıp öyle başlayabiliriz.
aldı. Harika bir pas.
Hayır! Lanet!
Bu durumda şey etkinlikler var arkadaşlar, biliyorsunuz herhalde.
Bak.
Yeni açanlara 200 banlı çar veriyor.
200 numara çar vermiyor. 200 numara paket veriyor.
Yani bizim diğer hesabımıza bir Rodriguez ve Muslera çıkmıştı, haberiniz olsun. Yani iyi oyuncular çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir paket açmıştık arkadaşımın çarında. Ve uzman çıktı. Götünü sikeyim ya uşak. Türkçe kıtlığım var. <laughs>
Aynen arkadaşlar, arkadaşım biraz Türkçesi düşük.
Türkçem çok düşük arkadaşlar. Yine mi Edson böyle takacak?
Şey hatırlatmakta fayda var. Benim adım Berkay. Oynayanın adı da Arda, haberiniz olsun.
Zaten YouTube kanalımda adım yazıyor.
Arda Aktaş diye.
Lanet olsun, ben niye değiştirmedim o ismi ya?
Kaleci çok iyi yer tuttu.
Evet arkadaşlar, korkuyorum şu an. Lider modu. Hepsinde lider modu maçları çekeceğiz.
Bir anlık
Go! Gol sandım.
bir kurtarış imkanı verdi.
Buk yapayım mı? Ya yapmayayım, tamam. Şaka yapmıştım. <laughs>
Evet, çok kötü kullandım bu sefer.
Evet. Kornerler çok iyi değildir ama frikikleri takarım.
Dakika kaç? Dakika kaç ya?
74.
6 dakikalık yaptık herhalde biz.
Oğlum olabilir lan. Biz cünümüz oğlum. Yapıştı. Ananı ağzına açayım.
Ama top rakip takımın kalecisinde kaldı.
Evet arkadaşlar, gerçekten render programı söylerseniz çok mutlu olurum çünkü render programlarını <laughs> bilmiyorum. Yani YouTube'dan kessem beceremiyorum.
Yorumlarda zaten neyi kötü yaptığımızı belirtirsiniz.
Hadi. Bitmedi. Bitmedi pozisyon.
Hadi Arda.
Bok bitmedi. Aa, bitmedi.
Korner mi acaba yoksa taç mı?
<laughs> Taç taç. Şimdi Schweinsteiger. Schweinsteiger ortasını yaptı.
Yakın noktalar.
Kafa vuruşu. Allah belanı.
Kaleci.
83. dakika. Bir gol daha gelebilecek mi? Lewandowski. Lewandowski gidiyor.
Lewandowski.
Vurdu, gol.
Gol! Burger! Evet arkadaşlar, görüyorsunuz arda arda gol yağmurları sürüyor.
Lewandowski son dakikalara doğru bir gol daha atıyor.
Arkadaşımız hemen ESC'ye başlıyor.
Karşıdakinin interneti yavaş. Allah Allah.
Kaldı. Arkadaşlar söylediğimiz gibi bilgisayar biraz kötü.
Ya gerçekten kötü. 3 GB aldığımda 2 GB RAM'i vardı. 2 GB. 3 GB'a yükseltti.
Gerçekten özür dileriz arkadaşlar.
Ve bilgisayarın ekran kartı yoktu. Gerçekten ekran kartı yoktu. Ağlanacak durumdayım. Maç başlamıyor. Maç var. Ya ne yapayım arkadaşlar, şimdi 6 F4 çeksem maçı yendim. Maçtan çıkacağım. Çevir lan ekranı. Arkadaşlar
Güçlü savunmamız sayesinde maç bizim.
ana adamı attı lan. Beko böyle şansı ta Allah belası. Ne oldu? Videoyu durdur, yeniden başla.